Kardeş şu üste başa bak ya. Tamam kekoyuz kekoyuz da yani mahalle bizi görünce elli kuruş isteyeceğiz diye kaçıyorlar amına koyayım. Gidek de iki üç üst bas bir şeyler alalım amına. Özgür ne yapıyorsun lan yarrağım?
Vallahi sen ne yapsın kardeş?
Beyler selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru ForceDrop. Videosunda çekmiştik zaten. Sitenin ne kadar efsane olduğunu gördünüz hepiniz. Birbirinden uygun kasa fiyatları, çok ucuz kasalardan düşürebileceğiniz itemler sadece ForceDrop'ta. Çektiğimiz videoda da gördünüz zaten. Ayrıca sitede S D A promosyon kodunu kullanarak da yüzde beş artık yeni kodumuz yüzde otuz beş bonus veriyor. Haberiniz olsun. Bonusunuzu <laughs> alıyorsunuz. E, o zaman hepinize iyi katlamalar.
Gel senle şu Sıtma Pınar tarafına gidelim de yolumuzu bulak. Bin.
Mot- motor senin mi?
La yok bizim şeyin ya, emmoğlunun. Devam et.
He, devam edelim. Nasılsın, nasıl gidiyor?
Vallahi hayat devam, takılıyoruz.
Kardeş şu ileriye yeni bir dükkan açılmış da. Bak şu taraf, sen belki buraları bilirsin. Aa burası ne?
Ya buralar kardeş bak şş, yapma yapma bak bu iyi, iyi ayak değil burası.
Neci burası? <laughs>
Devam et sen. Boş ayak.
Özgür, Özgür bunlar kendilerini akıllı zannediyor amına koyayım.
Gel. La bunlar ne değil hele dur hele. Gel hele buraya.
Dur dur karışma karışma lan, dur adama değmez la.
Hayırdır sen? La laf ediyor ar arkamızda konuşuyor la.
Laf mı ettin? Dur <laughs> adam tek yer.
Bu nasıl gardiyan oğlum? Az adam gibi dövüşün la.
<laughs> Tamam sen, sen tamam diyelim sen seni buraya işe aldılar. Geç hele geç hele.
Geçen.
Ha, evet, tamam ben de müşteriyim. Ha ben gireyim içeri. Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam buyur.
Bu neydi şimdi?
<laughs> Neydi bu?
Böyle sen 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 böyle mi gardiyansın? Amına koydum.
Şş, oğlum şş, hayırdır oğlum? Hayırdır sen?
<laughs> Lan kolum sıkıştı kolum. Kardeş benim üzerime bak, sen yine az çok şekil giymişsin, benim üzerime iki üç parça bir şey al lan, gören elli kuruş isteyeceğim diye kaçıyor benden.
Bin. Gel gel. Bak taktiği.
Burası iyi mi? Burada burası nasıl? Güzel şeyler var mı burada?
Dur bir dakika taktiği söyleyeyim. Dur dur şunu. Sen içeriye gir elbiseni al. Sonra ben kadını vuracağım. Onun parasını geri alacaksın tamam mı?
<laughs> Soy, soy, soygun mu?
Yoksa biz yolumuzu vuramayız. Sen devam et.
<laughs> Hem de pompalı gelmiş.
Soygun yap.
Bu arada kardeş ben de geçen bölümde param yoktu. Ramazan yaptığım için beni şeyden mahalleden engellemişlerdi. Ramazan'ın bu arada ne olduğunu biliyorlar. Kardeş ben de video dışında birazcık icraat yaptım. Biraz para kastım. Video dışı maden yaptım biraz. Yani şurada bak, burada iyi bir şey olduğuna emin misin?
Ya sen gir iş istediğini seç sonra ben kadını öldüreceğim.
Kardeş şöyle kendim bende olan elbiselere bakacağım da sen içeriye gel, güzel mi değil mi bana bir söyle.
Merak, paranı geri alacaksın sen.
Hele bana yakışıyor mu yakışmıyor mu bana onu bir söyle. O silahla girme Özgür, silahla girmeyeydin amına koyayım.
Neyse geldim hadi selamünaleyküm.
<laughs> Kadın kaçtı, parayı kime verecek?
La dur bekle ben şu kasayı bir soyayım hele dur.
<laughs> Kim sıkıyor oğlum?
Çıktı burada gel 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 diğer tarafa gidelim gel. Temizinden beş yüz kar.
La tamam gel gel tamam gel, parayı kasaya bırakırız. Şimdi kardeş kendime güzel tişörtler bakacağım.
Sen istediğini söyle de sen hayırdır la farklı maklı konuşuyorsun.
Lan millete karışma, şurada iki üç parça bir şey alak gidelim işte, dur ki.
Bir de Lester arıyor. Ha halaoğlu.
<laughs> Ben direkt üzerimdekini buldum bak. Direkt üzerimdekini buldum. Tamam bu.
Kaydı da var bende.
Bunun yazısı yok mu? Aa işte bu. Bendeki yazılı ama tam bu olsun. Benimkine benziyor bu.
Kaydı da var.
Tamam biz Sedat'la geliyoruz birazdan. Tamam, tamam hadi görüşürük.
Bunun beyazı da güzel aslında.
Hadi Allah'a emanet. İçeride biri bağırıyor, o kim?
Özgür, Özgür bir gel hele, bu üzerindeki nasıl oldu bir bak hele. Adamlara oğlum karışma, polis geliyor ama iki saat bunlardan kaçacağız ya.
La sen sıkıntı etme. Me- semt bizim.
Kardeş şuraya iki elbise almaya geldik ha. Ben seni polise kendi ellerime teslim eden mi?
Şöyle headshot'ı bir ye.
Oğlum sen polise sıkmaya utanmıyor musun la?
Bin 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 bin.
Başka mağazaya gidelim. Senin yapacağın işi sikeyim ben Özgür. Özgür senin yüzünden benim de peşime takıldı polis. Oğlum pantolon almayı unuttum. Eşofman giydim ama. Salaksın ya. Oğlum iki parça elbise alacak dedik. Atla hele.
Devam et, yapıştır.
Peşimize taktın yine bütün Adana'yı ya.
La Hürriyet Mahallesi'ne girdik mi sıkıntı yok.
Sen niye millete şimdi atar abisin? Sana dedim iki dakika içeri gel, üzerindekine bak, bir hakkındaki görüşlerini söyle.
Arkamızdan boş boş konuşuyor. Ne yapak biz de boş mu durak yani?
Hele git arabada sigaramı getir. <laughs>
Nerede ki abi?
Anamın amına. Nerede olacak araba?
Sen hayırdır abi böyle gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ya bunu ben bilmiyorum kanka. Oğlum mahallede icraat gösterme dur ki efendi gibi takıl.
Tamam bundan sonra soygun moygun hiçbir şey yok. Temiz hayat, temiz yaşam.
Ha, dur. Şeyi aldım, parasını bırakmayı unuttum. Kadın kaçtı, parasını vermeyi unuttum. Üzerimdekini aldım ya. La ucuza geldi ha, ne kadar bilirsin? Bir altmışa mı yetmişe mi ne aldım ama. Bizim bizim mahalledeki Me- Metin abiye gidin, bana şey yapıyor. Hesap çıkartıyor. seksenlik malı iki yüze iki yüze satmaya çalışıyor.
Bizim dost dediklerimiz bize böyle kazık yapıyor ya. O hoşuma gitmiyor işte. O
Kardeş çukura
Kardeş Malatya Sıtma Pınar tarafına acil ambulans.
şey la vites atam derken yolu görmedim. Özür dilerim, kusura bakmayasın.
<laughs> Dur sana bir şey anlatam.
He.
Öyle vites atam dedin ya. Bizim Enes araba sürdür, sürmeyi öğretiyorum biliyor musun geçen hafta?
He.
Bizim Enes şey yaptı. Oha. Bizim Enes'e diyorum ki Enes diyorum vitesi üçe at, tamam mı? Vitese bakıyor. Yarım metre gidiyoruz ha. Araba şeye gidecek, çocuğa çarpacak. Direksiyonu unutmuş. Sadece vitese bakıyor.
<laughs> Kestim.
Az etti çocuğa gire. Direksiyonu çevirmesem çocuğa girecektik yemin ederim.
Geri zekalı. Kardeş bak efendi gibi dur ha, Allah için. Kadına da karışma, seni bir sefer tanımasın. Gel içeriye, bana yakışır mı yakışmıyor mu onu söyle. Gel. Abla selamünaleyküm. Özgür seni tanımazsın inşallah. İyi tanımadım. Bu üzerimdeki, üzerimdeki bu arada iyi mi?
Selamünaleyküm.
Bak bunu yeni aldım. Bunu bir de beyazını aldım.
Güzel, güzelmiş.
Tamam ben bir de pantolon bakacağım.
Harbi.
Pantolonlar nerede?
Onun Gucci'si varsa alan.
Bunun altına güzel gidecek böyle sıkı bir pantolon lazım bana ya. Aa ooo kardeş bu güzel oldu la. Vallahi bunu al. Bu güzel. Oo şort da var da bu. Yok be çok parlıyor, bana gitmez. Bak bu da bu da güzel. Bunu da beğendim.
Kardeş Humbler gömleği yok mu ya?
<laughs> Kardeş mahallede bize gülerler ha. Özgür.
La valla el adama söver ya.
Özgür burada iyi eşofmanlar var ha. Mahalleliye iki tane almayak mı yenge? Aa jeanslar da güzel ha. Kot pantolon, kot da alalım bir tane kardeş. Para var ne de olsa. Ha ben alacağımı aldım. Yegen şu pantolon nasıl oldu bak hele bir.
Likralı mı bu? Dur bir bakalım hele bir. Paçaya bakalım.
Dikkat la.
Bir dakika.
<laughs> Parça, parçaya bak hele.
Dur paçayı bir çekem hele dur bir dakika. Tamam güzel güzel.
Güzel eyvallah.
Aynen.
Şimdi bir de ayakkabı ayakkabı bakak ya.
Aya ayakkabın ne? Senin Air Jordan mı?
Ayakkabılar nerede?
Ayakkabın güzel aslında. Air Jordan mı bu? Ne bu?
Yok yok ayakkabı bakalım lan. Bir tane şey alam diyeyim ya, kundura. Bunlar yok, bunlar nargileci ayakkabısı, bu olmaz.
<laughs> Nargileci ayakkabısı ne la?
<laughs> Nargileci ayakkabısı var, üst babet tarzı böyle. Yegen bunun altına kundura gitmez la, kundura.
Yok çok çocuk bak, beyaz güzel olur buraya. Beyaz alalım. Bunun si siyah da olur. Bunun beyazıyla takılam şimdi biraz. Yegen ayakkabılar nasıl oldu bak hele bir. Kardeş ayakkabım nasıl bir bak hele yegen. Nasıl olmuş?
Ayakkabın
Faça. Ben bir de kendime şapka alayım. Bana kep lazım. Oo kardeş güzel şapkalar varmış la. Bu çok sade ama galiba. Bu ne oğlum? Buraya da mı korona gelmiş? Bunları en son çarşı markete takıyorlardı. Kardeş bu mağazada kep yok mu? Kadına bir sor hele.
bir dakika. Hala sizde kep şapka var mı ya?
Nasıl bir şey olsun?
Yokmuş evet.
Aa Özkan'ın kulaklığını buldum ama. Oo Talha bandana falan var ha, Killa Hakan gibi. Talha babanın şapkalarından falan var böyle beş yıldızlı.
Kadın diyor ki bizim diyor şey diyor Faruk Kayan tarafı şubemize gidin diyor, orada var.
Bizim bu C J'yi hatırlayayım mı sen? Oo Los Santos. Bunun tersi yok mu lan?
Al sana yemin ederim TikTokçu kombini, yemin ederim bak bir bana baksana.
Dur bekle dur bekle dur, şu şapkalara bakalım bekle bakalım.
Bak çora, çorabımı.
<laughs> Ya kardeş hele şurada bir slow, slow motion yap hele şurada hemen.
Hadi gidelim video çekmeye. Slow motion gel. Bana bak sen telefonu tut, telefonu tut, telefonu tut. Değişim videosu çekeceğim hadi çabuk.
Neyse tamam şimdilik bu olsun. Kendime benzeteceğim çünkü kardeş, biliyor musun? Beyaz olan. Ha böyle daha güzel tamam. Kardeş şimdi bana bir de saat bakak.
Saat bakarak hele gel benim değişim videosunu çekecek, telefonu çıkar.
Tamam he, he. Tamam kardeş dur seni şu an çekiyorum. Talha işte slow motion müziği şimdi girdi burada.
Vezı delalı xenadım ey bala bende bala bende vezı bala bende xenadım ey.
Bir insan bu kadar yakışıklı olamaz. Gerçekten inanılmaz değiştin kardeşim. Umarım TikTok'ta onay şeyini alırsın, tikini.
Az kaldı, bir son son bin kaldı, Allah'ın izniyle alacağız ya.
Tamam o zaman ben hashtag beni öner çıkar e, keşfet TikTok diyorum kardeş. Şimdi kardeş e, burada şey nerede? Bileklik falan, saat mat yok mu? Close. Eldiven. Oo Talha eldiven var ha. Şey yok mu? El sargısı yok mu ya? El sargısı.
He amına koyayım, C S'yi bıraktık bir de buraya mı geçtik?
<laughs> Aa ben saatimi buldum dur kardeş. Siyah bir saat. Of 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 harbi saatler de var ha. Talha bir tane altından almıyor mu la böyle? Şey, altın demir saatler var ya, dayılar takıyor. Bu olabilir. Bak bu da olabilir. Kardeş artık mahalleye gidince desinler ki üf evrim geçirmiş ha bu.
La senin arkadan arkandan konuşanların hepsinin anasını sikeceğiz, sen merak etme.
<laughs> Bu, bu ne şimdi? Kardeş küpe takmayan mı?
Kardeş mahallede top mop derler bak gene sen bilirsin. Yani oturduğumuz semt belli ha, gene sen bilirsin de.
Kardeş sikerim onları la.
Vallahi kardeş kim kimden yer onun anasının amını yaram yani ha, benlik sıkıntı yok.
Siyah bir küpe bak bu olabilir. Ya sade bir şey olsun ya böyle. Elmas melmas buna. Ha bak şu ha bu işte ya. Tamam bu. Hep böyle şey kolyeleri var ya burada da. Bunlar hep zincirli kardeş. Bize zincirli gitmiyor. Benim alacağım bir gözlük kaldı baba. Gözlüklere de bakak. Güzel bir gözlük varsa alam. Parayı parayı ödeyecek miyiz bu arada Talha?
Vallahi baba benlik sıkıntı yok. Ben, ben hepsinin amını yararım yani ha. Sen bana söyle içeriden ben şey yaparım.
Sen sen şu an dükkan dükkan dışındasın değil mi?
Aynen gözlüğünü al indirem adamı.
Ben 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 sana hareketim ya <laughs> hareketim dedim kadın şimdi kaçtı ama eşek polisi arayacak şimdi.
Aramaz aramaz, sen üstünü değiştir bekle.
Kardeş sen çok heyecanlanırsın. Sen mahallede yeni misin?
Kardeş biz seninle çocukluk beşik kertmesiyiz la. Sen ne diyorsun amına?
Oo işte bu gözlük ya. Gözlük bu kardeş.
Parasını ödedin mi? Yok.
Lan ha yok.
Keyfine bak.
Keyfine bak. Çık hadi.
Bin şu arabaya gidelim amına.
Oo baba araba çekmişsin.
Eyvallah baba bin hadi. Bir bin hadi bakayım.
Nereye gideceğiz? Mekana.
Baba bu bal, bu bizim ballar sarmış ya. Mahalleye iki hafta biz yani gelmedik diye yani işe mişe gittik diye abilik tahsiller bilin mi? Ya şunların bir analarını bir sikek hele.
He. Oğlum dur lan şu, şu kenarda dur la, araba araba yolda kalmış la, onu bir onu bir ittireydik la.
Bunların yerine res. Hani nerede?
Arkada arkada geri gel, geri bas.
O arabayı bir ittirek la. Şu sağda araba vardı la. Onun baba şurada yolda kalmış la. Onu bir vurdurak. Dur bekle bekle bekle. Dur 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 ben vurdurum onu dur. Kardeş geç arabaya bin. Bin vurduracağım ben geç. Bin, bin arabaya. Ama bin. İtelim itelim baba.
Aa, bismillah.
Sola doğru.
Bismillah. Ben, ben ikiye alayım sen gel. Ben ikiye alayım.
Tamam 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 tamam.
Ben ikiye alayım.
Bas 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 sola doğru sola doğru sola. Tamam.
Bismillah.
Vallahi iyiymiş iyiymiş tamam. Benim babamın babamın Tempra'sına benziyor la.
Allah tamam.
Özgür onu otoparka bırakabilirdik la aslında. Şimdi sahibi polise şey yapar demesinler bunlar çalmış diye. Ulan Allah belamı versin bunu bizim Ciogir yapamıyor ya. Aman ha aman sürt, sürtmeyesin şimdi. O kim la? Oğlum o kim la? Polis sana niye sıkıyor?
Dayı sen kaç arabayı vurdurdum diye ya.
Arka mahallede bekledim seni gel atla kayak.
Tamam dayı vallahi arabayı vurdurdum. Şş, dayı vallahi arabayı vurdurdum. La kardeş siz nasıl bir devletin polisisiniz la? Arabayı vurdurduk şurada la.
Atla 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 at, atla gidelim atla. Çabuk, arabanın üzerini kapatın bizi daha tanımazlar. Ayağa geldi geldi.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Ben de gördüler ha.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Özgür Özgür ben de gördüler.
La sen keyfine bak yapıştır.
Nereye doğru kayak?
Bizim mahalleye gidelim, bizim mahalleye kayak.
Navigasyonda işaretlesene. Oğlum millete iyilik de yaramıyor la.
La kardeş vallahi var ya bu şehri Adana'da çok sıkılmaya başladı. İnsanlık yapıyor amına koyayım bunların yaptığına bak.
Kardeş küpe taktık da inşallah mahalleye alırlar. Ananı sikeyim.
Bir şey olmaz.
Özgür Özgür sağda polis vardı radarda gördüm.
Aa!
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Yine sıkıştırıldık ha.
Ay arabayı şuraya koy.
Dur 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 buradan buradan kayacağım dur.
Bak sen.
Öf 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 öf.
Aa!
Bak bak dur.
Dayı siz çatışma mı istiyorsunuz?
Kafane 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 kafane. Yegen şuraya bir yere girsek var ya aslında hemen.
Araba değiştirerek ayıkmazlar. Araba değiştirerek bak şu turuncu araba gördün mü?
Aa. Dur dur buradan buradan ıh buradan ıh buradan ıh bekle.
Dur hop. Heh. Şu çimenlerin arasına gir. Heh. Arabayı koy, koyak bir yere artık adam plakaları aldılar. Koy şuraya.
Dur şuraya koyayım kardeş.
Hop hop.
Özgür ay ayağı mı takıldı Özgür?
Plakayı aldı pezevenkler.
Ha şurada otostop çekek.
Bekle.
Dur hele dur. Ee, dur hele dur. Şşş.
Dur.
Kardeş çek kenarı.
Bak. Hop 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 hop.
Çek, sen sen bunu şey yap bir bayıl. Sen ne, ne yapıyorsun lan sen?
Selamünaleyküm. Ben şunu aldım. Dur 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 sen de al. Al al al. Al baba al baba al baba.
Al ben al ben al ben al. Oğlum adam sana geliyor la. Özgür. İyi.
Tamam bin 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 bin. Seri vi bakım.
Gel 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 sana sana atar yapı gel gel. Gel gel.
İyi seri bavettendim ezanım.
Tut tuttum tuttum tuttum.
De kuçki ettendim. Bin turuncu al turuncu al.
Dur dur emanet dur emanet dur emaneti çıkar dur emaneti orospu çocuğu.
E, hemen. Neymiş? Diyarbakır'ın Lice ilçesinden geliyor. Yok ya.
Bas bas gel takip et. Sıfır geçtim sana gördün.
Lan sen şoförsün la. Valla senin baban da şofördü.
<laughs> Kardeş boş boşuna o kadar araba ittirmedik lan mahallede. Bak bak aradan sıfır geçtim gördün sen de geç hele.
Ayıp edisin baba.
<laughs> Lan dinime şoförsün ha.
Yapıştır yapıştır. At şuradan makası.
Bak bak bak.
Ere.
Bu makaslar nerede yok?
Terzide yok.
<laughs> Allah. Kardeş bak bak şu makaslara bak bak ya.
Hadi. Kardeş önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan orus.
Özgür yavaş Özgür gözünü sevem la.
Kardeş gözünün yağının çeperini ısıram la yavaşla.
Hadi arkadaşlar makas et hele bak.
İyi de maka İyi de makas atarmışsın ya. O el hareketini ananın amına sokarım ha bizim mahalle amına.
<laughs>
Dayı önüme kırma şunu ya dayı.
Üf.
<laughs> Kardeş bir şey.
Seri bir bakın.
<laughs> Ulan. Bak bak gördün mü bak.
Of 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 of. Harekete bak, harekete bak, hareketin hası.
Herkes benim gibi de çatıya park edemez ha. Bu da burada bilinsin ya.
Petek. Of, boynum kırıldı.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Gel gel hadi atla gel.
Bir dakika geleyim. Hadi bismillah kul Rabbin nas. Of, burnum kırıldı amına koyayım. Sen bu arabanın anasını bellemişsin. Düzgün bir şey almamız lazım ya. Lan mahalleye böyle girersek gel adama söverler valla.
<laughs> Vallahi severler.
Heh, koy buraya. Temizinden iki tane alak, birini satarık. Koy buraya.
Ama mahalleye de şimdi klas, şu minibüsle gitmek olmaz şimdi. Klas bir araba bulak. Hyundai'yle gidilmez amına koyayım mahalle.
Tamam sen... Ya kardeş bizim bir tane Aksentera var ya eniştenin bir dört C R D motor. Gel seninle yolda güzel bir tane düşüreceğiz. Bir dakika avrat arıyor efendim. Sedat'layız. elli kilo mu? Oğlum ne yapacaksın o kadar patatesi? Tamam. Salatalık, biber, tamam. Tamam gelirken biz Sedat'la pazara gideriz. Tamam tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Şurada gözümüze bir tane kestireyim. Bak ne yapak bilin mi?
Ben aşağı atlayayım, sen gözünü kestir. Ananı.
Sen kendini arabanın önüne at, tamam mı? Hani sana vursun olay çıkartak, ayıktın.
Ha, ayıktım ayıktım.
Sen geç köşede kö köşeye geç, köşeye geç, kaldırımı karşıya karşıya la karşıya la karşıya la.
Sen seç bir tane.
Özgür sen iyice mal olmuşsun amına koyayım ha. Gelen bir tane arabayı gözümüze kestirek, tamam mı? Sen ön, kendini önüne at, sana çarpsın, ufaktan bir dokun ölmezsin amına koyayım. Olay çıkartak, tamam mı? Amına koyayım güzel arabada geçmi ki?
Bak kardeş şu iki bin beş model geçiyor ya.
iki bin beş iki bin beş bir tane geçse. Kara şu siyah güzel la, baba baba şu siyah güzel la, beyaz jipin arkasındaki siyah var ya.
Tamam dur.
O güzel. Ama oğlum trafik la, kırmızı kır, kırmızı yandı la, kırmızı yandı.
O çöp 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 olmazdır. Dayı bak biz ne dek bilin mi? Bu zengin mahallesi var ya. Gidek orada bir tane düşürek güzel bir tane. Teşkoya alak onu. Vallahi güzel bir teşkoya düşürdük mü var ya.
<laughs> Zengin mahallesi. <laughs> Zengin mahallesi neresi?
Bu bizim bizim amca bizim bu amcaoğlu Michael'ın oturduğu yer var ya. Oraya gidek, ayıktın mı?
Ben, sen bilin mi orayı?
Tamam sen arabanı al, ben de geleyim arkandan.
Sen arabamı al değil, seni alam ki.
Tamam.
Kardeş yanlışlıkla birisini ezdim lan. Konum at bana geleyim.
Ben geleyim, ben arkandayım ha gel. Tamam sen beni takip et ha gidik. Selamun aleyküm.
<laughs> Aldı arabaya bak amına koyayım.
Sola dönüş. Aynen.
Hoşsun ha.
Hoşsun ama boşsun kardeş, keyfine bak.
Ya gel motora girmeyesin la. Adamın çoluğu çocuğu var. Lan sikeceğim seni ha, düzgün kullan la, devlete şey çıkarma amına. Oo kardeş dur dur dur. Üf, özlü bir tane buldum ha. Ölüm makinesi. <laughs>
İçeride çamaşır makinası, dışarıda ölüm makinası. Haydi gel. Haydi. Dayı selamünaleyküm, sana zahmet. Tırla takas edek. Benimki yüz seksen milyar, seninki yetmiş milyar. Takas edik.
Kardeş dümdüz yolu takip et ha.
Dur öyle avrat arıyor bir dakika. Efendim. Sedat'la şimdi mahalleye geçiyoruz. Tamam annem gelin. He o tabloyu alacağım.
Sağ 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 sağ.
O, o tabloyu alacağım ben. Tamam.
Buradan buradan lan, buradan buradan buradan.
Ne? Karnı ne yapacaksın karı?
La ben sevmiyorum, ben yemem onu ya. Kendine yapacaksın, sana bir kilo alan, ben yemem onu.
Evet.
Canlerik mi çekiyor? Tamam tamam.
Gel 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 mahalleye girdik gel.
Hadi görüşürüz.
Mahalleye girdik gel.
La benim karı hamile ya bilirsin. Canım anı bir şeyler çekiyor.
Mahalleye girdik gel sakin. Ya yavaş yavaş yavaş. Mel rahatsız olmuyor emmi gir.
La sikerim.
Bak bizim bak bizim çocuklar oturuyor şurada.
Selam aleyküm. Neler ne yapıyorsunuz? Bir dakika gençler, bir dakika. Siz geçen bizim arkamızda konuşmuştunuz, hatırlıyorsunuz mu?
<laughs> Dur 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 olay çıkarma bak. Bir dur bir dur bir dur konuşalım bak bir sakin ol dur.
Bir dakika tamam konu tamam.
Gel gel selamünaleyküm. O silah çıkar.
Kardeş oha silah çıkardı. Kardeş siz mahalle ne zannediyorsunuz la kendinizi mahallede?
Dur dur oğlum. <laughs> Oğlum dur.
Adamın...
Ben senin arabayı çektim garaja.
Tamamdır eyvallah.
Oo adamların ölülerini ezdim diye bana atar koyuyorlar.
Dur dur geldim. Kim kim ne yer onun amına koyayım bekle.
Polisi ara po poli polisi ara polisi.
Ha ne polis la, biz polis polis yer mi la bize?
Kardeş valla valla ben ben polisi arayayım kardeş. Ben bundan sonra elit adamım amına koyayım.
Kardeş şöyle haklı maklı konuşmayın.
Savaşla şey Savaşla şeyle işimiz olmaz.
Seri tamam.
Ben polisi arayayım dur. Ben polisi arayayım bekle bekle ölme. Az ıh ol. Alo bizim mahallenin adı ne lan? Tala.
Şey ya, Hürriyet Mahallesi.
Hürriyete bir ekip alabilir miyiz? Tamam gel kardeş yolda dur dur geliyor. Öz Özgür polis geldi polis bekle sıkıntı yok geldi. Polis geldi mi? Aha polis geldi polis geldi mahalleye girdi. Rıza baba buradalar Rıza baba. Tamam tamam herkes kaçtı hepsi kaçtı hepsi kaçtı. Aman abi mahalleye aldık gel.
Ben öldürdüm oğlum hepsi mahalle beni.
Yarrak sen öldürdün. Vallahi polisi aradım diye kaçtılar.
Valla Kur'an'a Kur'an Allah çarpsın kaç kişiyi öldürdüm yemin ederim.
Yemin ederim polisi aradım diye kaçtılar. Lan yarrak bana kafa tutma gelir sikerim senin belanı bak ha.
Oğlum sen senle biz çocukluk arkadaş, sen benimle nasıl konuşursun lan?
Gel gel aş aşağı gel çatta mı savaşak? Dur gelin bekle bekle. Yumruk yumruğa gel oğlum götü iyiyse yumruğa gel. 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 Amına koyduğum gel. He. Bak akıllı ol. Seni buraya gömerim Özgür.